Arkadaşlar merhaba. Bu videomda böyle ufak tefek çukur yerlerimizi şöyle daha da küçük bir fişsiz bataryalı, işte kendinden lityum bataryalı bir aletimiz var. Buradan şarj ediyoruz. Bununla çekiyoruz. Burada şase yapmaması için bu ilk önce yapışıyor. Bu ileri geri geliyor arkadaşlar. Zaten videoda da göstereceğim. İlk önce bir alanı temizleyelim. Ayarı yükseğe alalım. İlk başta şurayı çekmeye çalışacağız. Çünkü burada bir çukur var. İlk önce çekeceğimiz yeri bastırıyoruz ki ondan sonra şase için gerekli yer geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bastığımızda tuttu şu an. Şöyle çekebilir. Gayet de iyi de ısıtıyor arkadaşlar. Bölgemiz iyi. Sadece şu kısım biraz daha içeride.
Bunun iyi yanı arkadaşlar, mesela elektriğiniz yok. Gene de bir şekilde bundan yapabilirsiniz. Daha önceden şarj ettiyseniz sokak ortasında istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Şu kısmı biraz daha vuracağım. Şu an bitti sayılır arkadaşlar. Aletimiz bu. Çok elektrik yiyor, onu söyleyeyim. 3 çubukta 2 çubuğa düştü. Gücü yükselttiğim için bu şekilde. En düşük ayarda da gene yer ama hani bu şekilde yemez. Bunun pratik yanı arkadaşlar, böyle ufak tefek şeyler olduğu zaman hemen 2 dakikada yapabiliyoruz. Yok makineyi bağla, masa işte şaseyi bağla, çek çek dur. Valizi açıyorsun, çıkarıyorsun, hemen 2 dakikalık iş, yani 2-3 dakika bile sürmedi. Bitti sayılır arkadaşlar. İtalyan malı, hani güzel bir alet bana göre. Hani bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hani kullandığımız aletleri işte ya da değişik. Şu alt kısmı da düzeltmemiştik. Orası biraz yüksekte kalıyor. Onu da dayamaya koyalım. Düz zımparamıza bir bakalım, hani eğrilik doğruluk var mı? Bana göre geçerli arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne macun çekeceğim. Alüminyum macun çekeceğim sadece metal kısmımızın üstüne. Ondan sonra finisyon macunu çekeceğim. Jantları da bu arada boyamıştık. Yeni boyadık. 4 jantı da. Şimdi bir alüminyum macun çekelim. Macun çekerken neye dikkat etmemiz gerektiğini. Mesela burası biraz oval bir zemin. Alt taraf ise düz. İlk başta macunumuzu bırakacağız. Macunu bıraktık. Üste de bırakalım.
Bıraktık. Şimdi bu plastiğimiz. Buraya dayadık. Bak düz dayadığımız zaman üst kısım ve alt kısım açık kalıyor. Dayadığımızda hafif oval şekli vereceğiz. Şu şekilde bastırarak. Ondan sonra bu şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Bak üst kısmı boş bıraktık gene. Olmadı. O yüzden yukarıdan aşağıya. Yukarıdan aşağıya böyle böyle yapacağız şimdi. Kenarlarda bırakmayın ki bu sefer kenara alayım derken orayı oyarız. Bir de onunla uğraşırsınız. Şu alta da bir çekelim. Altı zaten düz zemin arkadaşlar. Çeliği bırakın, çekin, o gelir kendi zaten. Şu an kordonumuzu çıkardık. Ama tam hoşuma gitmedi. Tekrardan çekeceğim üst kısmı. Hani bastırıyorum, çekiyorum. O kadar da bastırmıyorum. Rahat bırakıyorum çeliği. Şimdi daha güzel oldu. Şu kenarları alalım. Sonradan uğraşmayalım.